Dördüncü gün çizgi çalışmalarınız. Yuvarlak yapıyorsun. Bak yuvarlak yaptıktan sonra elini kaldır. Yanına bak, bitişiğine hemen yapıştır, bir tane çizgi yapıştır. Kesinlikle bu kutunun dışına çıkmak yasak. Bu yuvarlağın dışarı çıkması yasak. Sonra ona bir tane kulp takıyorsun. Dip dibe yapmayın. Üç kare boş ya da dört kare boşluklar halinde yapın. Yuvarlak yaptın. Hemen elini kaldır. Düz bir çizgi. Yuvarlak yaptın. Kutunun dışına çıkma.
Tamam.
Bak yuvarlağın yönüne de dikkat et. Bak yuvarlağın yönü şu şekilde olacak. Bu şekilde değil. Bak şu tarafa döndürerek yapıyorum. Dikkat et. Dikkat et. Yanlış yönde öğrenme. Kafan karışıyorsa bilgisayara bak. Şu şekilde bu tarafa dönerek yapıyorsun. Elini kaldırıyorsun ve bitişiğine hemen çizgi çekiyorsun. Aralarında boşluk olmayacak. Ortasına da gelmeyecek. Tam dibine gelsin. Yuvarlak çek ve kulp tak. Bu sırayı bitirenler bir sıra boş bırakıyorlar. Bir alt sırada aynı hizada. Yuvarlak çizgisi. Yuvarlağınız aşırı büyük olmasın. Kutunun dışına çıkmak yasak.
Düzgün. Kutunun dışına çıkmak.
Yuvarlak çek. Dışarı çıkmak yasak.
Üç kutu, üç kutu yana.
Yuvarlak. Çizgini çek.
Öğretmenim ben başlıyorum.
Aferin. Bak şunu çirkin yaptım, beğenmedim. Beğenmediğin zaman silebilirsin yavrum. Yuvarlağını çek. Çizgisini ekle. Şöyle de yapabilirsin.
Buradan da bak.
İzle öğretmeni. Takip et. Takip et. Herkes şu an bana baksın. Bakın buraya. Hamza buraya bak. Şöyle de yapabilirsin. Bak şuradan yuvarlağını buradan başlıyorsun ya. Bak elini kaldırmadan yapacağım bu sefer. Elini kaldırma.
Elini.
Şu şekilde. Hangisi kolayına geliyorsa onu yapabilirsin. Bak. Sola doğru dönüyorsun. Elini kaldırma. Elini kaldırma. Çizgisini çek. Hangisi sana daha rahat ve kolay geliyorsa ikisinden birini seç. Ya yuvarlağını yap, elini kaldır, düz çizgisini kulpunu tak. Ya da elini kaldırmadan yuvarla yukarı çık ve çizgini çek, aşağı in.
Heh. Böyle daha mı kolay sana? Ha, tamam o zaman.
Hangisi daha kolay geliyorsa o yöntemi kullanabilirsin. Üç sıra yazıyorsun. İki yöntemi de kullanabilirsin. Hangisini seviyorsan. Hangisi hoşuna gidiyorsa.
Kızım hadi.
İstiyorsan yuvarlak yap.
Hocam bir şey söylemek
İstersen yuvarlak yap. Bekliyorum sizi.
yok ki bana annem.
İremciğim hadi tatlım.
Hocam benim kızım bu defterde yapmak istemiyor da ağlıyor.
İremciğim hadi çok tatlı. Ya bunda matematik de yapacağız daha. Problem yazacağız buna. Hadi bebeğim.
Bu zor ki.
Zor değil, en kolayı bu. Alışacak ellerin. Hadi bebeğim. Yaparsan İrem, senin yazına baktım gayet güzeldi bence.
Ben yapamıyorum bunda.
Vallahi güzeldi ellerin. Hadi bebeğim birazcık azıcık daha uğraş.
Hadi kızım. Hadi. Hadi bebeğim. Çok güzel şeyler yapıyorsun. Hadi kızım.
Çok güzel yapıyorsun tatlım. Hadi tatlım. Kendine güven. Yapamayacağınız hiçbir şey yok sizin.
Hadi bebeğim. Hadi hadi. Hadi kızım hadi.
Hadi İremciğim.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba tatlım. Hadi bebeğim.
Hadi.
Öğretmenim bu ha- A harfinin ikinci küçük olanı değil mi?
Evet, küçük olanı. Ne yapıyorum? Yuvarlan çiziyorsun. Çizgisini çekiyorsun. Yuvarlan çek. Çizgisini indir.
Evet. Şuraya git. Hadi.
Yuvarlan çek. Çizgisini indir. Dört sıra yapın. Bunu yapmak çok eğlenceli.
Vallahi öğretmenim ben çok eğleniyorum.
Yuvarlan çek. Çizgini indir. Yuvarlan çek. Çizgini indir. Şimdi sadece bir sıra biraz bekliyorum sizi.
Hocam az bekler misiniz? Ömer çok şey yavaş yapıyor da.
Bekliyorum tatlım. Bekliyorum.
Öğretmenim ben dördüncü sırayı bitirdim.
Öğretmenim benimkisi oluyor mu?
Hemen bakıyorum tatlım. Çok güzel Muhammed Emir. Devam. Devam tatlım. Yusuf Taha nasıl gidiyor?
Öğretmenim ben bitirdim.
Hilacığım.
Öğretmenim nasıl olmuş?
Ben yaptım.
Bir saniye yavrucuğum. Tamam.
Öğretmenim oluyor mu?
Nasıl olmuş?
Öğretmenim ben bitirdim.
Öğretmenim ben yap yaptım.
Ben
Bir saniye yavrular. Ben isim isim sorayım.
Öğretmenim oluyor mu?
Bir saniye. İsim isim sorayım. Fatma Nur yaklaştır. Çok güzel. Çok güzel. Elif Su.
Hayat yaklaştır, yaklaştır. Yaklaştır, göremiyorum uzaktan. Göremiyorum. Hayatcığım yaklaştır bir bakayım.
Kübra Hocam Kublay mı? Elif Su Kublay mı?
Çok güzel. Çok güzel. Hemen bakayım.
Beş dakika önce katıldık.
Oo, çok güzel. Emir Buğra bir daha çevir.
Beş dakika önce.
Bence çok güzel yazıyor. Emir Buğra çevir bakayım. Çok güzel.
Öğretmenim ben suya, üçüncü suya, dördüncü suya yapıyorum.
Aferin. Dört sırayı bitirenler beşinci sıraya başlasınlar. Hiç boş kalmasın eliniz. Yusuf da çok güzel, devam. Öykü, Öykü. Çevir bakayım defterini bir bakayım. Azıcık aşağı indirin, göremiyorum.
Tamam yap şunu.
Güzel. Hizaya dikkat etsen var ya mükemmel yazacaksın Öykücüğüm. Bir de hizaya dikkat et. Senden güzel yok.
Öğretmenim.
Eyüp'cüğüm yaklaştır tatlım.
Öğretmenim olmuş mu?
Bir saniye tatlım soracağım. Çok güzel.
Öğretmenim olmuş mu?
Çok güzel Eyüp. Bir sıra daha yap. Çok güzel.
Öğretmenim olmuş mu?
Zeynocuğum yaklaştır. Zeynocuğum güzel. Hizana dikkat et, güzel.
Öğretmenim.
Hocam ne güzel yapıyor. Bül bül.
Beren. Beren.
Öğretmenim.
Bir saniye tatlım. Bero. Göster bakayım. Yaklaştır öğretmene.
Öğretmenim olmuş mu?
Yaklaştır. Oo, çok güzel. Çok güzel.
Öğretmenim.
Bir saniye tatlım.
Benimki nasıl öğretmenim? Öğretmenim olmuş.
Bir saniye hepinize bakacağım tatlım. Bakıyorum zaten.
Öğretmenim nasıl benimki?
Bir dakika bebeğim. Zehra süper.
Öğretmenim benim adım İsa. Hani
Feyza'cığım defterini alayım bebeğim. Feyza. Tuğba Erol süper. Devam. Eren devam et, çok güzel.
Öğretmenim.
Hı. Berzan Ali seni göremiyorum.
Öğretmenim beşinci sıraya kadar mı yapacağız?
Dördüncü sırayı bitirenler beşinci sıraya başlasınlar.
Öğret
Çok güzel. Zehra'cığım çok güzel, devam. Berzancığım çevir defterini göreyim.
Oraya değil ya.
Öğretmenim beş sıraya yap.
Ne? Ben
Aferin. Çok güzel Berzan. Aferin. Elinizin, eliniz yavaş yavaş alacak. Üzülmeyin. Daha yeni başladık çizgi çalışmalarına.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Hadi gençler. Hadi yavrular. Şimdi bırak kalemi, öğretmeni takip et.
Öyle.
Bir saniye.
Sesin gibi.
Öğretmeni takip et bakalım. Başka bir çizgi çalışması yapacağız. İzle. Şimdi kalemleri bırakın. Zehracığım takip et. İzliyorum seni. Fatma Nur. Bırak kalemi. Bak şimdi şunu yapıyorum. İki sıra boş bıraktım. Önce dümdüz çizgi çektim. Dümdüz çizgi çektim. Elimi kaldırdım. Ardından şu çapraz köşeden elimi kaldırmıyorum. Bir, iki. Bak bir daha gösteriyorum. İzle. Dümdüz çizgi çektin. Tamam mı? Bak aynı kutunun Zehracığım izle. Zehra. Aynı kutunun bir, iki. Bak bir daha söylüyorum. Önce dümdüz çizgi. Elini kaldırdın. Bir sonrakinde elini kaldırmıyorsun. Bak. Bir, iki. Bak tek bir kutu içinde, altlı üstlü bir kutu içinde yapıyoruz her şeyi. Boşluk bıraktım. Bir, iki. Bir daha deniyorum bak. İzle. Anlayana kadar izle. Bir, iki. Şu arada boşluk kalmasın, tamam mı? Bak bir daha gösteriyorum. Fatma Nur, aferin, çok takip ediyorsun. Bir, iki. Yeni çizgi çalışman. Bugün tam iki tane yeni çizgi çalışması öğrenmiş oldunuz. Ne yapıyorum? Dümdüz çizgi önce. Bir, iki. Hadi deneyin. Bunu yaptıktan sonra bir sıra boş bıraktın. Şu an herkes denesin. Başla. Hadi Hayat, hadi in. Muzaffer Ali, çevrenle ilgilenme. Hadi. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir sen çocuklar, hadi. Bir, iki. Kollara dikkat edin. Çok aşırı şekilde yamuk olmasın. Çaprazlama oluyor. Dikkat. Bir, iki. Bekliyorum.
Bir, iki. Elleri alışacak. Bir, iki. Bu sene çok yazı yazacak herkes. Bir, iki. Havacığım defterine bakabilir miyim? Kaldır defterini. Yaklaştır. Oo. Efsane olmuş. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Kuzey Mert, sesini aç. Yaklaştır defterini bakayım tatlım. Defterlerinizin köşelerine çok dikkat edin lütfen. Kırışmasın. Çok güzel. Evet. Berzan Ali, aç bakayım sesini.
Hani ikincinden
Açtık sesini.
Defterine bakayım bebeğim. Ali'cim.
Gel. Gösterelim şimdi.
Bakalım. Yaklaştır. Oo, çok güzel. Çok güzel yapmışsın. Bayıldım.
Teşekkür et ben. <laughs> Hadi
Sağ.
<laughs> Yerim.
devam et şimdi.
Devam. Çok güzel. Şu çizgilerin ne kadar başlangıcı düz olursa o kadar güzel olur.
Devam et şimdi.
Diğerlerinde büyüklüğüne dikkat edin. Bir saniye. Hayat devam çok güzel gidiyor. Kemal'cim. Yaklaştır öğretmene. Azıcık daha yaklaştım, göremiyorum. Azıcık daha yaklaştır bebeğim. Güzel. Azıcık daha, azıcık daha. Heh, çok güzel. Çok güzel, tamam. Güzel. Ömer'cim. Göster tatlım. Bir kalem tutuş tarzını görebilir miyim? Annesi e, Ömer yazarken bir izleyebilir miyim? Ömer'cim.
Ömer Alim mi hocam?
Evet Ömer Ali.
Ha, Ömer Alim. Evet.
Ömer'cim yazar, sen yaz, anneye bakma, ben seni izleyeyim.
Bak hayır hayır. Bozuktu.
Ha, sen yaz hadi.
Ne yaptın? Nereye yaptın acaba?
Yaz.
Bir saniye görüntü gitti.
Niye
Heh.
Şuradan mı yapsam?
Tamam.
Bak, elini kapatma. Evet, bunun altında.
Ee, Ömerciğim kalemi e, çok fazla sıkma.
Bunun aynı hizada.
Evet hocam, çok sıkıyor ve parmağım çok acıyor diyor zaten.
Çok sıkma.
Çok sıkıyor.
Bak parmağını şu şekilde geçirme.
Evet, onu sıkar mısın? Yazar mı?
Ömerciğim buraya bak, bir öğretmene bak.
Tabii, parmağını acı.
Bak.
Öğretmenine bak.
Şu parmağın aşağıda kalacak, tamam mı tatlım?
Ben açmadım ya.
Devam.
Görebiliyor musun? Şöyle birleştirirsen, sıkarsan çirkin yazarsın ve çok çabuk görünür.
Hocam e, parmak kalem tutucu kullanıyoruz zaten, biraz çok şey e, tutmayı şey yapamadı.
Parmağını serbest bırak. Daha yeni başladı.
Kalem tutucu.
Yapacak.
Evet.
Sadece parmağını sıkma, bir de aşırı bastırarak yazma.
Hı hı. Evet öğretmenim.
Çünkü daha başlangıç, daha çok yazı yazacağız.
Hı, hafif, aferin. Hı, tamam.
Aferin. Heh, bak şimdi oluyor.
Ben sonra hiç sıkmıyorum kalemimi.
Azıcık daha yaklaştırın bir bakayım eline. Heh, olacak. Güzel gidiyor. Güzel, tamam.
Telefonla çağır.
Yusuf Taha'cığım göster bakayım bir daha. Güzel. Güzel tatlım. Yurdagül. Aa, görüntünü göremedim. Ha, Yurdagül'cüğüm defterini göster tatlım.
Bir dakika öğretmenim.
Tamam. Güzel. Şimdi Yurdagül'cüğüm sen yazarken annem bir e, uzaktan bir göstersin. Sen yaz, ben izleyeceğim. Güzel. Bak kalem çok güzel tutuyorsun Yurdagül. Aferin. Güzel.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Güzel. Hadi Ali'cim devam. Yusuf Taha'cığım bitti mi canım? Hadi üç sıra.
Bir sıra, bir sıra daha yapıyoruz. Hadi, hadi bakalım. Son sıradayız.
Hadi bebeğim. Çok güzel gidiyor hadi. Eyüp sen çevrenle takılma. Yazıya devam.
Tam bunun altından. Aferin sana.
Aferin devam.
Aferin Yusuf. Aferin.
Kalemi ne kadar çok sakin tutarsanız o kadar çok yazı yazacağız.
Bravo Yusuf. Bitti onun altından. Aferin sana.
Sakince sıkmayın.
Anneanne.
Kalemi sıkmayın. Parmağınız acır. Hem de çirkin yazmış olursunuz. Kalemini aşırı bastırın ne de çok çok hafif yazın. Ortalamayı bulacaksınız.
Evet.
Aşırı bastırırsan da parmağın çok çabuk yorulur. Hem de sildiğin zaman çok çirkin bir iz olur.
Emir Buğra, göster bakayım defterini tatlım.
Tamam. Bastır bak hadi bakalım, tamam mı?
Ulaştır öğretmene.
Hadi bastıralım.
Güzel. Anne yanında mı tatlım?
Evet öğretmenim.
Ben yazı yazarken annem bir çeksin, ben bakayım. Kalemini al tatlım. Bakayım şu ellerine. Azıcık daha e, e, indirir misiniz kamerayı? Göremiyorum. Ha.
İyi hocam.
Kalemi bir yukarı doğru kaldırır mısın tatlım sanki? Ha, tamam. Ha, tamam, güzel. Görünüyor, güzel. Bir yaz göreyim.
He, kardeşini bekliyoruz.
Emir Buğra, elini kaldırma ikinci aşamada.
Ne yapayım?
Önce düz bir çizgi çek.
Ama çok fazla bastırma.
Çek. Bakayım. Devam.
Öğretmenim ama orada bir olmam gerek.
Ama Ayşe.
Emir Buğra devam. Elini kaldırdın. Elini kaldır ikinci aşamada. Emir Buğra buraya bak. Yanlış yapıyorsun. Emir Buğra buraya bak.
Durma. Evet.
Bak.
Evet.
Şunu yaptın doğru. Şöyle değil. Şu taraftan başlayacaksın. Yukarıdan başlayacaksın. Bu şekilde ineceksin. Bak şöyle değil. Bunu yaptıktan sonra şöyle değil. Bu değil.
Ben daha yaparım.
Yukarıdan başlayacaksın.
Bak şimdi ya.
Bizim harflerimizin tamamı yukarıdan başlar. Haberiniz olsun. Hiçbir zaman aşağıdan yukarı yap demeyeceğim size.
Tamam. Bitti.
Öğretmenim bitti.
Aferin. Bir sıra daha yap tatlım.
Hadi bakalım bir sıra daha. Hadi oğlum.
Hadi bebeğim.
Yapabilirsin bence. Sen yaparsın.
Furkancığım bir bakayım tatlım.
Hadi bakalım. Bak şöyle.
Göster bakayım defterini.
Bak şöyle.
Ay bir dakika kayboldu.
Gel.
Hayır yanlışlıkla ele, ele yurda sana Ay Furkan bulamadım.
Bak buradan Yusuf gel.
Furkan görüntünü kapattın yavrum.
Hadi oğlum bak. Yusuf hadi. Yusuf. Yusuf.
Şimdi ben
Bir saniye. Çok ses oldu. Gözlerine çok güzel gidiyorsun. Devam. Furkan yaklaştır tatlım. Yaklaştır. Çok göremiyorum. Çok mu küçük yazıyorsun yavrum? Bebeğim çok küçük yazıyorsun sen. Çok küçük yazıyorsun. Tek bir kareye değil. İki karenin büyüklüğünde yazacaksın. Buraya bak be. Bak iki kare uzunluğunda olacak. Şu şekilde.
Bak iki kare bir uzunluğunda o aşamaya seneye geçeceksiniz. Küçük yazmaya. İki kare uzunluğunda düz çiziyorsun. Elini kaldırıyorsun. Yurdagül çok güzel gidiyorsun. Hızlandın iyice yavrum. İki kare uzunluğunda çiziyorsun. Ardından kollarını yapıyorsun. Sanki kelebeğe benzedi. Bence kelebek gibi oldu. Devam. Şimdi herkes buraya baksın. Bugün ödeviniz, bak dikkatinizi çekeyim. Bırakın kalemleri yavrular. Bu yuvarlaklardan, kutunun dışına çıkmayanlardan tam iki sıra. Bak şuraya yazarken iki yazarken iki yazın demin anlamında yazmıyorum. İki sıra bundan yapacaksınız. İki sıra bu kutlu olanlardan yapacaksın. Hangisi rahat geliyorsa sana. Ardından kelebek yapacaksınız. Kelebek. Bundan tam dört sıra yapacaksınız. Bir de şundan yapabilirsiniz aslında. Buraya bak. Bak. Gene aynı şekilde izle öğretmeni. Dümdüz çiziyorsun. Bu sefer kelebeğin kanatları minicik olacak. Tam ortasından başlıyorsun. Bir, iki. İzle öğretmeni. Dümdüz çizgi. Bir, iki. Çok çok uzun yapmayın. Ta şuradan başlamayın. Çok çirkin olur. Ortasından başlamaya çalışın. Bak tam ortasından. Bir, iki. Ve düz yapmaya çalışın. Ne kadar düz olursa o kadar güzel oluyor. Bir, iki. Anlayanlar başlasın, anlamayanlar izlesin. Bir, iki. Kelebeğimizin kanatları küçüldü. Yavru kelebek. Bir, iki. Kelebeğimizin kanatları küçücük olsun. Bir, iki. Şu kutunun dışına çıkmasın kanatlar. Kutunun içine sığdırın.
Ha, bir sıra fazla çektim. Bir sıra boş bıraktım. Bir, iki. Minicik kanatları olsun ve aralarında boşluk olmasın. Şunun arasında boşluk olmasın. Değsin. Bir, iki. Minicik kanatlarım olsun benim. Bir, iki. Bir, iki. Bundan iki sıra yapacaksınız. Ödeviniz. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki.